Vay canına Purvi. Diwali için çok güzel hazırlıklar yapmışsın. Her şey harika görünüyor.
Hadi şimdi aşağı inelim.
Aşağı mı?
Her şeyi sorgulama hadi.
İşte aşağı indik. Şimdi ne yapacağız?
Önce şöyle gel. Şimdi otur.
Neden? Buraya mı?
Evet otur.
İyi de bunların anlamı ne?
Şimdi üstündekini çıkarman gerek.
Çıkarmak mı? Neden? Evin ortasında mı?
Hadi çıkar şunu, çok soru soruyorsun ve çok konuşuyorsun. Hadi çıkar.
Neyin peşindesin çok merak ediyorum. Tamam, çıkardım. Şimdi ne olacak? Söyle bakalım. Hadi söyle.
Tamam, senin işin bitti. Gerisini ben halledeceğim.
Ne?
Neden böyle şaşırdın? Hem karın değil miyim?
Hayır yani...
Sana bir şey yapacağımı mı sanıyorsun? Neden bu kadar gerginsin? Kimi arıyorsun? Tamam, şimdi bekle.
Vay canına, harikasın Purvi. Bu çok güzel bir gelenek. Bu masaj gerçekten iyi geldi.
Evet, bu kadar eğlence yeter. Şimdi de sen benim hediyemi vereceksin.
Hediye mi istiyorsun? Dünkü gibi mi? Yani öpücük istiyorsun, tamam.
Hayır, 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 dur, öyle değil. E, sadece bir hediye istiyorum. Güzel, maddi bir hediyeden bahsettim.
Ha öyle mi? Yani aslında somut bir hediyeden bahsediyorsun değil mi?
Bir düşüneyim.
Baba? Ne hediyesi baba?
Şey aslında ben de bilmiyorum. Hadi söyle hediyeyi.
Ne olduğunu bilmiyorum ki.
Bu arada sen ne yapıyorsun Fil?
Gel buraya. Benim güzel gergedanım. Ben sizin aslanınıza masaj yapıyordum. Çünkü bizim köyde bu bir gelenek. Her kadın Diwali gününde kocasına ve çocuklarına bu şekilde masaj yapar.
Bize de yap, bize de masaj yap Fil.
Bize de yap, bize de yap Fil.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, o zaman otur bakalım. Üstünü çıkar. Biliyor musunuz, köyde yengem de amcama böyle masaj yapardı.
Senin de amcan bütün gün masajda herhalde. Sürekli aynı şey. Amcam amcam amcam. Bari Diwali'de bahsetme. Muhterem amcan alınmaz herhalde. Evet. Amca önemli. Anlıyorum.
Evet.
<laughs>
Ben hepinize mutlu bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz Fil. Bayramınız kutlu olsun.
Hadi şimdi ikiniz de bana bir hediye verin.
Bir fikrim var benim. Hemen döneriz.
Tamam, gidin bakalım.
Gel Manas. Al Manas.
Bu sana.
Bu da senin için Fil.
Bana mı?
Hı, sen mi aldın?
Bilezikler. Teşekkür ederim gergedan ve tavşan. Gördünüz mü Bay Zalim?
Yine mi zalim?
Aa, hayır. Virendra. Çocuklar bana çok güzel bir hediye verdi.
Evet, bu doğru.
Çocuklar senden daha iyi. Hediyemi bile verdiler. Şimdi sen de bana bir hediye getirmelisin yakında ve paha biçilmez olmalı.
Elbette. Bekle de gör, tamam mı? Paha biçilmez bir hediye getireceğim. Çok güzel bir şey. Filiniz için güzel bir hediye bulmam gerek. Nasıl siz ona güzel bir hediye verdiniz? Benim de öyle bir şey vermem gerek. Ama ne hediye alacağımı anlamıyorum. O yüzden bana yardım edin.
Baba, hediyeyi senin bulman gerekiyor. Yani kendin düşünmelisin. Neden bize soruyorsun?
Ne?
Evet baba, sana yol gösterirsek bu hile yapmak olur.
Evet, hile yapmak olur.
Ve hile yapmak çok yanlış bir şey.
Öyle mi? Beni eğitmeye çalışmasan mı gergedan? Sadece ona ne hediye edeceğimi söyle. Bakın, filiniz çok özel ve özel bir hediyeyi hak ediyor. Ayrıca ikiniz de fillerin nelerden hoşlanıp hoşlanmadıklarını gayet iyi biliyorsunuz. O yüzden lütfen bana fil için güzel bir hediye önermenizi bekliyorum. Hadi söyleyin bana. Hadi ama.
Güzel bir hediye.
Evet baba, makyaj seti hediye edebilirsin.
Makyaj setimi ondan var zaten.
Şirin bir el çantası.
Yapma, gardırobu çantalarla dolu zaten. Fazlasını ne yapacak?
Hmm, ona bir çift terlik hediye et.
Hadi.
Hayır abla, terlik olmaz. Filin oynayabilmesi için güzel bir köpek yavrusu veya bir oyun konsolu hediye edebiliriz. Hem de en iyisinden.
Manas, hediye filimiz için olmalı, senin için değil. O yüzden oyun konsolu ve köpek yavrusu fikirlerini kendine sakla. Baba, sen onu dinleme, beni dinle. Sadece hayal et. Fil için gerçekten güzel bir şey seçmelisin.
Hayal mi edeyim?
Evet, hayal et.
Evet.
Hadi gidelim. Fil kahvaltı için bizi aşağı bekliyor.
Hadi gidelim baba.
Gel.
Hadi.
Ama bana kim yardım edecek?
Kendin düşüneceksin. Hadi gidelim.
Ne?
Evet.
Yürü. <laughs>
Nasıl bu kadar akıllı oldu bunlar? Harikasın Purvi. Bugün Diwali diye mi ışık gibi parlıyorsun yoksa? Hı? Al bakalım. Bu senin Diwali hediyen.
Bu mu?
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Hayır. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ne sanıyorsun? Bu senin gerçek hediyen mi yani? Sana hiç bu kadar ucuz bir hediye verir miyim ben? Hı?
Nasıl yani?
İşte bu. Senin gerçek Diwali hediyen.
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.